Antakya Belediyesi bayanlara özel ücretsiz step, aerobik, fitness ve pilates gibi özel salon sporu hizmeti sunuyor. Havaların iyi olması nedeniyle Antakya Atatürk Stadyumunda gerçekleştirilen spor organizasyonunda yüzlerce kadın katılım gösterdi. Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci de etkinliğe katılım göstererek spor yapan bayanlara destek verdi. Burada haber ekibimizde açıklamalarda bulunan Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci, Antakya Belediyesi olarak şu an itibariyle toplam bin hanım kardeşimize ücretsiz spor yaptırıyoruz. Özellikle Antakya merkezde yedi tane farklı salonda fitness, aerobik, pilates gibi salon sporları yaptırıyoruz. Önümüzdeki süreçte gençlerimiz için de ayrıca program yapacağız dedi.
Böylece e, güzel bir yaşam olsun, e, fazla kilolardan kurtuldukları son derece zinde bir yaşam e, olması konusunda bir gayret içerisindeyiz.
Halkın bu konudaki bütün taleplerini karşılama konusunda gereken bütün çalışmaları yaptıklarını vurgulayan Başkan Kimyeci, şu an itibariyle bin kişiye ulaştık. Önümüzdeki süreçte iki bin hanım kardeşimize spor yaptıracağız dedi.
Ve açık alanlarda her geçen gün daha fazla organizasyonlar yapmak suretiyle e, birçok yürüyüş etkinlikleri, doğa yürüyüşleri ve buna benzer birçok spor etkinliğinde de bulunarak sağlıklı yaşam konusunda lazım gelen bütün altyapı ihtiyaçlarınızı e, hızlıca milletimizin karşılayacağız.